Merhaba arkadaşlar. Run Marco uygulamamıza 25. bölümden devam ediyoruz. Şimdi 25'ten başlayarak 36. bölüme kadar bitireceğiz. Şimdi elimiz bize nereye gösteriyor? Döngüleri gösteriyor. Aldık bir tane döngü. Daha sonra hareket komutlarını gösteriyor. İleriye aldık. Evet, el hareketi gitti. Şimdi bakalım ne yapacağız? Yolumuz ne arkadaşlar? Taş değil, köprü. Köprüyü seçtik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adım ilerliyoruz. Artık ne yapmayacaktık? Saymayacaktık. O yüzden yolumuz köprüyken ilerleyeceğiz. Daha sonra ne diyor? Buradaki koşulu al diyor. Harekete geldik. Sola dönü al diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle ilerliyoruz. Şu noktaya geldiğinde burada bir farklılık var. Yol bitti. Solda yol var. Ne diyeceğiz? Biz yolumuz köprü iken ilerliyoruz. İlerlediğimiz durumda da köprü yolu solumuzda ise, yani arkadaşlar yol bittiğinde solumuzda bir köprü yolu varsa sola döneceğiz. Çalıştıralım. Yani sadece engeller değil, artık yolun bittiği yerde ne yapıyoruz? Koşulları kullanıyoruz. Tebrikler diyor. Diğer bölüme geçiş yaptık. Şimdi bakıyoruz. Yolumuz ne bizim? Yolumuz taş yolu. Hemen buradan taşı seçtik. Şimdi ilerleyeceğiz. Yolumuz taşken ilerleyeceğiz. Tabi ilerledik, ilerledik, ilerledik. Yol bir yerde bitti. Bakalım hemen. Eğer sağ tarafımızda taş yolu varsa ne yapacak? Sağ tarafımızda taş yolu varsa sağ tarafa dönecek. Çalıştıralım. Evet, yıldıza geldik. Tebrikler diyor. Şimdi bakalım. Yine döngüyü gösteriyor. Döngüyü aldık. İleri git diyor. Evet. Ne diyor bir de? Koşulları diyor. Koşulu da aldık. İleri atla diyor. El gösterdiğini alıyoruz arkadaşlar. Bir tane daha koşul gösteriyor. Ne diyor? İleri atla diyor. Şimdi geldik kodumuza. El hareketi gitti artık. Bakıyoruz. Biz taş yolda ilerlerken önümüzde çalı çıkarsa, evet eklerken aslında doğru eklemişiz. Önümüze çalı çıkarken atlayacağız. Daha sonra ilerliyoruz ama önümüze kaya çıkarsa ne yapacağız? Yine atlayacağız. O yüzden burayı da kayaya dönüştürüyorum. Önümüze çalı çıkarsa atla, önümüze kaya çıkarsa atla. Çalıştırıyoruz. Çalıdan atladık, kayadan atladık. Devam ediyoruz. Aldık. Şimdi biz nerede ilerleyeceğiz? Taş yolda ilerleyeceğiz. Yolumuz taş. Biz taş yolda ilerlerken eğer Önümüze çalı çıkarsa ne yapacağız? Atlayacağız. İlerledik, ilerledik. Çalıdan atladık, ilerledik. Yol bitti. Hemen bakıyoruz koşulda. Eğer sol tarafımızda, buradan yolumuzu bulmamız gerekiyor. Sol tarafımızda taş yolu varsa ne yapsın? Sola dönsün. Çalıştırıyoruz. Yıldıza ulaştık. Şimdi arkadaşlar geldik karayoluna. Alıyoruz buradan yolumuzu, döngümüzü. Karayolunu seçiyoruz. Yolumuz karayken diyoruz. Ne yapacak? İlerleyecek. Şimdi ilerledik, ilerledik, ilerledik. Burada yol bitti. Sağa döndük. İlerledik, sağa döndük. İlerledik, sola döndük. İki yönde tek tek yapacağız artık. Şimdi eğer şurada hangi taraf? Sağ taraf. Sağ tarafta yol varsa, ama hangi yol? Karayolu. Sağ tarafta karayolu varsa sağa dön. Döndü. Burada da sağa döndü. En son geldi. Burada ne dönecek? Sola dönecek. Hemen geliyoruz. Eğer sol tarafta karayolu varsa sola dön. Çalıştırdık. En sona geldi. Sağa döndü. En sona geldi. Sağa döndü. Burada da sola döndü. İşi bitirdi arkadaşlar. Devam ediyoruz şimdi. 30. bölüme geldik. Bakıyoruz. İlerledik. Çalı var, atladık. Yani burada bir koşul kullanacağız. İlerliyoruz. Sola döneceğiz. Sola döneceğiz. İlerledik. Sağa döneceğiz. Sağa döneceğiz. İlerliyoruz. Gördüğünüz gibi hem sağ var, hem sol var, hem çalı var. Geldik buraya. İlk başta eğer yolumuz karayolu ise ne yapacağız? İlerleyeceğiz. İlerlerken eğer önümüze çalı çıkarsa atlayacağız. Eğer sol tarafımızda karayolu varsa sola döneceğiz. Eğer sağ tarafımızda karayolu varsa sağa döneceğiz. İki yön ve bir çalıyı koşullarla gösterdik.
Bölümü de tamamladık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada yeni bir kod gelmiş. Hemen çekelim bakalım ne gelmiş. İlk önce elin gösterdiği yerleri yapıyoruz. Geldik buraya. Yeni kodumuzda görmüş olduk. Eğer bir de değilse gelmiş arkadaşlar. Yani buradaki durum doğruysa içindekini çalıştırıyor. Yanlışsa dışarıdaki, yani değilse'dekini çalıştırıyor. Şimdi bakalım nasıl bir şey istiyor bizde. Yani bir öncekinden ne farkı var yolumuzun. Şimdi şöyle dümdüz giderken arkadaşlar yol bitmeden bizim sağımızda solumuzda yollar çıkıyor. Ama biz ne yapacağız? Yolun sonuna gitmemiz lazım ve buradan sola dönmemiz lazım. Bir önceki kodu yazarsak ne yapıyorduk biz? Şöyle deneyelim hemen biz onu. Şöyle açmadığı durumda arkadaşlar kapatabiliyoruz. Biz karayolunda, şu an yanlış yapıyorum. Karayolunda ilerlerken ne yapacağız? Diyeceğiz ki eğer solda karayolu varsa sola dön. Yani biz normalde ne yapıyorduk? En sona geldiğimizde sola dönüyorduk. Çalıştıralım bakalım. Bakın arkadaşlar buraya geldi. Aslında düz devam etmemiz lazım. Ama solda yol olduğu için koşul doğru, sola dönmek istiyor. O yüzden ne yapacağız? Bunu kullanmayacağız. Şöyle çöp kutusunu atabiliriz aşağıya. Şunu da siliyorum şimdi. Şimdi yolumuz karo iken diyorum. Şöyle başa aldık. Yolumuz karo iken ne yapacak arkadaşlar? İlerleyecek. Ama nasıl ilerleyecek? Önünde yol varsa ilerleyecek. Geldik buraya. Önümüzde karayolu var ise ne yapacak? İlerleyecek. İlerledi, ilerledi, ilerledi. Önümüzde karayolu bitti. Bu durumda ne yapmasını istiyoruz? Sola dönmesini istiyoruz. Artık biz sağ sol değil önümüze baktık arkadaşlar. Hemen çalıştıralım bakalım doğru mu? İlerledi. En son yol bittiğinde sola döndü. Devam ediyoruz. Yani arasındaki fark bu. Biz normalde tek bir yön vardı ama şu an artık biz ileri gitmemiz gerekirken yine sağda solda yollar olabiliyor. Biz de buna göre kodumuzu değiştirdik. Yazalım bakalım, döngümüzü aldık. Ne yolumuz? Karayolu. Evet, yolumuz karayolu iken ne yapacağız? Koşula geliyoruz. Hemen bakalım önümüzde yol var mı? Eğer bizim önümüzde karayolu varsa ilerleyeceğiz. Şimdi bakıyoruz farklı bir durum var mı? İlerledik ilerledik. Yol bitti. Yol bittikten sonra ne yapıyor? Sağa dönüyor. Yani karayolu yoksa sağa dön diyoruz. Döndük sağa, ilerledik ilerledik. Şu an için bu kod yeterli. Çalıştırıyoruz. Yıldıza ulaştık ve bölümü tamamladık. Şimdi 33'teyiz.
İlerliyoruz arkadaşlar. Sol, ilerliyoruz. Sol. Sadece biz sola dönmemiz gerekiyor. Yol bittiği durumda sola döneceğiz. O yüzden yine farklı bir durum yok. Diyoruz ki karayolunda ilerlerken geliyoruz koşulumuza. Eğer diyoruz önümüzde karayolu varsa ne yapacak? Önümüzde karayolu varsa ilerleyecek. Yol bittiğinde bakalım, yol bitti sol, yol bitti sol. İkisinde de sola dönecek. O yüzden buraya solu yazıyorum. Çalıştırıyoruz. Tek bir ihtimal olduğu için arkadaşlar değilseye istediğimiz yönü ekleyebiliyoruz. Ama ilerleyen bölümlerde tek bir yön olmayacak. Birden fazla yön olacak. Ona göre kodumuzu yazacağız. Geldik, ne diyor? Döngü diyor. Eğer ise değilse diyor. Tamam. Elimiz gitti. Şimdi bakalım bizden ne istiyor? Dümdüz ilerliyoruz. Yol bittiğinde sağa dön diyebiliriz. İlerledik. Yol bittiğinde sola dön diyor arkadaşlar. Şimdi yol bittiğinde sağa dön. Yol bittiğinde sola dön. Burada ne yapmamız lazım? Hangi tarafta yön olduğunu bilmemiz lazım. Diyeceğiz buraya. Şimdi eğer önümüzde karayolu varsa ne yapsın? İleri gitsin. Sonra geldik. Değilse'yi aldık. Şu değilse'nin içerisine ekledik. Ne yapıyoruz? Sağa dön diyor. Sola dön diyor. Bunları yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar iki tane iç içe eğer ise değilse kullandık. Şimdi ilk baştan başlayalım. Eğer önümüzde karayolu varsa bakıyoruz, ilerliyoruz. Önümüzde yol var. Yol bitti. Bittiği durumda artık değilseye geçiyor. Burada ne yapacağız? Eğer sağımızda karayolu varsa ne yapacak? Sağa dönecek. Evet, sağa dön komutunu ekledik. Şimdi sağa döndü, ilerledi, ilerledi, ilerledi. Baktı önde yol yok. İlk olarak sağa bakıyor. Sağda da yol yok. O yüzden son tercih olarak değilseye geliyor ve sola dönüyor. Çalıştıralım. Şu an arkadaşlar yıldız kısmında bir sorun mu oluştu? Bakalım hemen şuraya. Önümüzde sağımızda olarak yaptık. Yolumuz taş. Evet, taşın farklı olmuş arkadaşlar. Karayolunu seçeceğiz. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi yolu algılayamadığı için kodları çalıştırmadı. Yıldızımıza ulaştık. Devam ettik. 35. bölümdeyiz. Hemen bakıyoruz. Şöyle ilk baştan döngümüzü koyalım. Yolumuz ne? Karayolu. Bunu unutmayalım. Karayolunu aldık. Şimdi ilk önce kendimiz bir inceleyelim. İlerledik, ilerledik, ilerledik. Yol bitti. Sağa döndük. İlerledik. Yol bitti. Sağa döndük. İlerledik. İleride yok. Sağda yok. Sola döndük. Yani biraz öncekinin aynısını yazacağız neredeyse. Karayolunu seçtik.
Eğer ise dedik. Eğer önümüzde karayolu var ise ne yapsın? İleri gitsin. Ama yoksa, şimdi ilerledik, önümüzde yok. Yoksa ne yapacak? İlk önce sağa bakacak. Çünkü arkadaşlar şurada da giderken ne yapıyoruz? İlk sağa dönüyoruz. En son sola döndüğümüz için biz de ne yapacağız? İlk sağa bakacağız. Eğer sağımızda karayolu varsa ne yapsın? Sağa dönsün. Yoksa en sonda artık sola dönebilir. Çalıştırıyoruz. Yol bitti. Sağda yol var. Sağa ilerledi. Yol bitti. Sağ, yol bitti. Sola. Eğer arkadaşlar ilk sol yapsaydık buradaki sola dönecekti. O yüzden ilk sağdan başladık. Şu an en son bölümdeyiz. 36. bölümdeyiz. Bakalım bizden ne istiyor yine. Dümdüz ilerliyoruz. İlerledik. Yol bitti. Bakıyoruz hangi tarafa dönmemiz lazım. İlk bizim sola dönmemiz lazım. Bu sefer solla başlayacağız. Sola döndük. İlerlerken önümüze çalı çıktı. Çalıdan da atlamamız gerekiyor. İlerledik. Sağ, sağ. Şimdi başlayalım bakalım. Döngümüzü alıyoruz. Yolumuz ne? Karayolu. Geliyoruz koşullara. Eğer ise değilse diyoruz. Önümüzde karayolu var ise ne yapacak? İlerleyecek. Tamam, ilerledi, ilerledi, ilerledi. Yol bitti. Yol bittiğinde ilk bakacağı yer sol olacak bu sefer. O yüzden diyeceğim ki bir tane daha eğer ise değilse alıyorum. Eğer sol tarafımızda karayolu varsa ne yapsın? Sola dönsün. Tamam, baktı solda var, döndü. İlerledi. Bunları atladı sayalım. İlerledi. İleride yol yok. Solda yol yok. En son sağa dönebilir. Bir tane daha aldım. Şu dışarısını alıyorum. Eğer önümüzde çalı varsa atla. Çalıştıralım. Ne yapıyor? Çalıdan atlıyor. Daha sonra döngüleri uyguluyor. Evet arkadaşlar, 36 bölümü de tamamladık ve Yeşil Orman bölümünü bitirmiş olduk. Şimdi geldi bize karlı bölge. Karlı bölgeyi de şu şekilde arkadaşlar tek bir videoda bitirebiliriz. Daha sonrasında da şurası açılmıyor en son. Açılmıyordu yani bildiğim kadarıyla. Açılırsa burayı yaptıktan sonra burayı da çekebiliriz. Evet, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Gelecek derslerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.